Ben Beko Exe. Şimdi ben neden hiç Brawl PUBG videosu çekmiyorum diye sormayın. Çünkü ben PUBG'yi bıraktım artık. Yani çünkü PUBG abi, ben PUBG oynuyordum normalde. Full pusuyorlardı. Beni bronza düşürdüler amına koyayım. Bak burada gördüğünüz gibi 10 numara şeylerim var. Arkadaşlarım var ortada. O oğlum Kemal Mustafa var ya 52 bin kupadan 51 bine düşmüş. Evet arkadaşlar, şimdi bugün içinde 6000 kupa olmaya çalışacağım. Çünkü bugün cuma, okul bitti. Ya yani 9 gün okul yok amına koyayım. Yeah. Yeah. Maçımıza başladık arkadaşlar. Şimdi girdik, adamlara botmuş amına. Tek şu Edgar sıkıntı. Lumi. Lumi ben 10 numara oynayayım ha. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Bir tane şöyle emoji atalım. Mortis. Hadi uçalım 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 Mortis. Mortis. Ama Mortis çok seviyorum ya arkadaşlar. Çok güzel bir karakter yani. İsteyince bayağı bir hızlı koşuyor. Orospu çocukları anasını. Spike bak. Gazı olursa seninle ananı. Gazı olmaz. Edgar. Bu nasıl bir Edgar amına koyayım? Bot mu yani bu? Ne bu? Sikerim ananı bak. Bunları anan kimse sikemez ananı. Daha orospu çocuğu, anladın mı lan beni? Çok özür dilerim. Bu orospu çocukları dakikada bir ölüyor. Çak. Çuk. Çuk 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 çuk. Çuk. Ben şaka çuk diyeceğim çuk. Ki İsmail şükür ediyor. Neyse mi? Ben de hesaplaşma oynuyorum. Ben üçlü oynuyorum. Hesaplaşmaya kaldım be. Yes Mortis. Ben Mortis'i 1000 kupa yapacağım ya hatta. 8000 kupa.
Ben de bugün 6000 kupa olana kadar video çekeceğim. Yarramın başı 500 kupa. Sen 500 bin kupa olman lazım dedin ya biraz. Arkadaşlar, ben şimdi 6000 bu videoda çekebileceğim kadar çekeceğim. Öbür videoda da 7000 kupaya kadar oynayacağım galiba. Yok, 6500'e kadar oynarım. Eski hesabımı geçmeye çalışıyorum. Çalınan hesabımı çalma. Senin çalınan hesabın yok yarra. He. Benim eski hesabımda bildiğiniz gibi Crow vardı. Size çok güzel içerik üretiyordum o hesapta. Amına kodumun bir tane orospu çocuğu çaldı.
Bak burada bana şeyi veriyor ya.
He, seçenek. Efsanevi karakter seçeneği. Ne?
Abi karakteri yok mu?
Evet.
Biz bunu aldık ya. Bundan sonra direkt kendi karakterini de bunu aldık, bunu bitirdik ya. Direkt buradan efsane karakteri mi seçeceğiz?
Evet. Ama oradan oyun hemen vermiyor. Yine onu krediyle açman gerekiyor. O kredi yoluyla açtım. Orada Crow'cuydum ben çünkü. Şimdi öbür efsaneleri sevmedim.
Feel my wrath.
Uzak uzak, boya bir uzatı. Deneme eğitim alanına gir bak Leon'un uzaklığına, boya bir çok ama uzaklığı. Ben eğitim alanında derim sana diyeyim, bir gir bak uzaklığına. Yok. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü olduk. Eksi bir yedim.
Mortis, bringer of doom.
Hangi karakteri alsam, Lumi mi?
So the forest answers as you scream.
Şurada bana bir tane yorumlara yazın. 29 karakterden birini. Shelly mi, Nita mı, Colt mu, Bull mu, Bo, Brock mu, El Primo mu, Barley mi, Poco mu, Rosa mı, Jessie mi, Dynamike mı, Tick mi, 8 bit mi, Rico mu, Darryl mı, Penny mi, Carl mı, Jacky mi, Gus mı, Bo mu, Emz mi, Stu mu, Frank mi, Edgar mı, Colette mi, Mortis mi, Squeak mi, yoksa Oli mi, yoksa Lumi mi?
You just got run
Lumi'yi ben hiç sevdim ya, güzel karakter.
One, two, one, two, three, four.
Benim çok kuzenim var ya, şu kostüm almış.
You just roll.
Artıklarımdan kalmış bir kaldığım yer cehennemin dibi. Mortis'ime kostüm alabilirim ha ben şu anda. 1000 mücevher. Ha ben 2750 yapıp şey yapacağım. Ya.
Ben bunu kolay çevirmiyorum. Peki ben bunu nasıl kolay çeviriyorum bileyim mi? Çünkü benim tüm karakterlerim çok düşük.
Yes. Evet, düşük kupalar kasarak. Arkadaşlar çok uzatmadan ben şuradan Dynamike'ı seçiyorum. Dynamike'le kasacağım. Tungu Mike var ben gördüğünüz gibi.
Ya ben
Cemal şu Tungu Dynamike bu piç karamele kol çıkardı. Hani geçen seferki Ultra Kupa kutusunu verdi ya oyun dükkanında biliyorsunuz. Kaze geldi takımıma.
Ben takım arkadaşlarımdan da arkadaşlar
Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi vuruş efektine bakın Tungu Mike'ın.
ay gördüğünüz gibi karamla şeyine bak. Arkadaşlar benim şansıma bana kesinlikle Kur'an çıkardı.
Ama ışık meleği kol çıksaydı daha karlı çıkardı.
O yanlış ne böyle.
Herkesin ışık meleği daha güzel.
Ama yine iyi çıktı yani.
Evet. Yani kara melek çıktı yani zaten. Başka bir şey. Bir yakışıklı kol çıksaydı da ağlardın sen.
Yok, yetemez.
Evet. Haydut kol çıksaydı.
Yeterim biraz.
Ama böyle kostümün havada duruşunu anladın değil mi?
Ne?
Sen biliyor musun bu oyunun yeni verdiği karakteri?
Ne biliyor musun?
İnsan biraz oynayınca alışır direktmen. Maç kit geldi. Hayır, hayır internet yapma bunu bana. İnternet, <laughs> internet, internet. Yapma, yapma, yapma.
İlhan 50 günden vereceksin.
Yapma. Yapma anas. Ana ya, ana ya.
200 kardeş. 120.
Abi ya. Kardeşim bu ne ya? Koymak iki saat şimdi bu internete bağlayacağım. Hadi bağlan, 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 bağlan. Amına kodum internete bağlan. Hadi. Hadi girsene, gir, gir, gir. Roşet açacağım interneti. Bir 13-20 video çekelim.
Neyse tamam. Allah Allah.
Ne? Ne oldu? Duymayayım. Ne?
Artıklarım ne kalmış be? Öldürmeden öldürdü. Kit öldürdüm. Kit öldürdüm Dynamite'la.
Ben
Evet. Ama baba proyum lan.
yok ya, o zaman kesin.
Ben Leon'u.
Leon kesin ya.
Kesinlikle Leon. Hani yani Spike de seçilir. Spike de 10 numara.
Yok ya, ben Spike'la benim bakarım.
Sen kullanamayın ama.
Yok bile daha iyi olur.
Evet. Yani sen kullanamayın bence ben Spike'ı.
O zaman Tara'yı seçeyim ya.
Yok. Max daha iyi.
Ben Tara diyorum.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. 2 dakika ablam beni çağırmış. Ben yanına gittim. Hemen mutfakta ekmek yiyeceğim. Acıktım. Acıktım. Çok acıktım. Hem oyun oynayacağım hem de yemek yiyeceğim. Nasıl? Yani ben bunu ilk defa yapmıyorum ya. Her gün yapıyorum. Size iyi seyirler. Oo, oh, sikim. Sakın gelirler. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Tekin almışım. Tamam, tekin almışım. Tekin almışım. Mr. P. Mr. P. Hayır, Mr. P'yi de almam lazım. Bak o Mr. P'yi alamazsam çok kötü. Çok kötü olur. Mega hadi. Hadi. Hadi Mega alırım lan. Mega alsam herkes ne yap? Ben az önce kit aldım ya arkadaşlar. Gördün mü sen ya? Ama kitin canı azdı işte. Yoksa alamazdım. Yok, ultimi atar sonra da sıkar alırdım işte. Artıklarım ne yapmış? Öldürdüm, çocuğu öldürdüm. Şey gel buraya. Arkadaşlar bakın ben proyum abi. Herkes bana bot diyor ama ben bot değilim. Gördünüz mü bak? Arkadaşlar bak dürüst olun, ben güzel oynayamıyorum ya. Herkes bana bot diyor ya. Abim yok lan abi. Ama bot olan abimdir. Bakın arkadaşlar. Bakın ben güzel oynamıyorum ya. Diyorum ne yapalım? Bakın Mega öldüreceğim Mega. İzleyin. İzleyin sadece izleyin. Al öldürdüm. Buradan düş. Robotla Arkadaşlar ama ben de çok güzel oynuyorum değil mi? Evet.
Tıkladım. Arkadaşlar, amına koyayım, ekmeği bitirmiş. Aba yanlışlıkla. Ekmeği bitirmişler. Neyse, ben çikolata yerim, bekleyin.
Time for a game-changing play.
Ben şu Dynamike'a zıplama yıldız ilişkisi var ya, çok güzel. Şu Dynamike'a
Time for a game-changing play.
Boş ver. Zıplama yıldız. Aman, Türkçeyi unuttum. Yıldız gücü. He tamam, yıldız gücü. Yıldız gücünü çok seviyorum. Ama bende yok. Şaka oynayacak ki biliyorsun ki. Kaka. Öbür Dynamike alalım. Öbür Dynamike alalım. Bizim kitap bak. Kesin bekledim. Arkadaşlar, benim sinirim bozuldu. Bugünlük bu video bu kadardı. 13 dakika. Umarım beğenmişsinizdir.